<laughs> İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Biz bize sohbetlerin bu haftaki konuğu sizsiniz. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi siz çok kıymetli bir hemşire olarak sizi davet ettim. Ee, aslında bu dönemde çok zorluklar yaşadığınızın farkındayım. Mesleğinizin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hem genel olarak bizim hemşirelerimize tekrardan bir hatırlatma, hem yeni hemşire olmak isteyen arkadaşlarımıza bir ışık olmak adına soruyorum. Mesleğinizin görünmeyen zorlukları nelerdir?
Ee, biz bu hayatın gizli kahramanlarıyız bence. Görünmeyen zorluklar zaman zaman hasta bireyle e, çalışmak, zaman zaman güzel şeylere şahitlik yapmak, zaman zaman zor olaylarla karşı karşıya kaldığımızda bunlarla başa çıkmayı becerebilmek gerçekten bir e, sanat. Herkesin yapamayacağı profesyonellik gerektiren bir meslek, hemşirelik mesleği.
Hı hı.
Ee, zaman zaman zor durumlarla karşılaşıyoruz. Hasta bireyle çalışmak, onunla iletişim, sağlıklı bir iletişim kurabilmek profesyonellerin yapabileceği bir şey.
Hı hı.
Ee, bu anlamda hemşirelik mesleğinin, eğitimin kalitesi ön plana çıkar. Bunlardan bahsedebilirim.
Peki sizce sizin bu özveri ve sabrınıza karşı e, size sunulan olanaklar e, gerek hastaların tepkileri gerek idari açıdan sizi mutlu ediyor mu?
Yani sistemsel sıkıntılar oluyor.
Hı hı.
Ee, kurumsal değil, daha çok sistemle ilgili sıkıntılar var.
Hı hı. Evet.
E, tüm hastanelerde de olduğunu düşünüyorum. Zaman zaman duyuyoruz da böyle şeyler. Biz e, her koşulda işimizin başındayız. Elimizden geldiğince zorlukları zorluklara göğüs gererek hastalarımıza tüm takip tedavilerimizi her koşulda <laughs> yapıyoruz.
Yapıyorsunuz. Zaten severek yaptığınız ve hastalarınızın geri dönütlerinden çok memnun olduklarını biliyoruz. Ee, peki özellikle bu pandemi, Covid döneminde size çok fazla iş düştü. Birer savaşçıydınız aslında, cephedeydiniz. Ee, ben özellikle size sormak istiyorum en önde olanlardan biri olarak. Ee, bu pandemiyi nasıl yönettik biz halk olarak önce?
Ee, biraz açık sözlülük olacak ama halk olarak aslında biz bu işi beceremedik.
Hı hı.
Yani e, yerel bulaş bu son günlerde pik yapmış durumda.
Hı hı.
Neden? Çünkü kurallara uymadığımız için.
Hı hı.
Sosyal mesafeyi koruyamamak, yeterli belki hijyen kurallarına öne, özen göstermemek, bu sebeplerden dolayı maske takmamak veya maskeyi yanlış takmak.
Hı hı.
Bunlar e, bence biz halk olarak burada sınıfta kaldık. Bu hepimiz için tüm sağlık camiasını aslında üzen bir durum. Bu kadar e, büyük bir savaşın içindeyken bizler
Hı hı.
e, gerçekten çok zor bir hastalık, e, bulaşmış olmak ayrı bir olay, temaslı olmak da ayrı bir olay.
Tabii.
Yani bu işin e, sadece fiziksel değil, psikolojik boyutları da e, çok yorucu kişiler için. E, sadece kişi bireysel olarak da değil, bir insanın Covid olması veya temaslı olması tamamen öncelikle kendi psikolojimiz, kendi psikolojik sağlığımız, ikincisi aile bütünlüğümüz bozuluyor.
Hı hı.
E, bu virüsleri taşıyoruz. Çocuklarımız okula gidiyor, etüde gidiyor, taşıyor. Biz e, ailemize gidiyoruz, annelerimize, babalarımıza bu virüsü taşıyoruz. Düşündüğümüzde ben otuz üç yaşında bir insan, benim ailem çarp iki.
Hı hı.
Tamamen risk grubunda, e, kronik hastalıkları olan insanlar. E, aşılarda zaten e, bazı sıkıntılar oldu, bir dönem aşısız kaldık, yeni tekrar yapılmaya başlandı vesaire vesaire. Dolayısıyla ben e, bu süreci halk olarak yönetemediğimizi düşünüyorum. Üzülerek bunu söylüyorum. Tekrardan e, hatırlatmak istiyorum. Kurallara lütfen, lütfen önce kendimiz, sonra toplum sağlığı için kurallara uyalım. İnanın ki kurallara uyulduğu zaman bulaşmak kolay değil. Bulaş olmaz.
Tabii. Peki size bir sorum daha var. Neden hemşire oldunuz?
Neden hemşire oldum? Ee, benim hep içimde olan, hep özendiğim bir meslekti. Ee, küçükken böyle hastaneye gittiğimde, özellikle böyle kep takan hemşireleri gördüğümde, tabii benim çocukluğumda pelerin takılmıyordu, görmüyorduk pelerin takan hemşireler ama geçmiş çok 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 eski yıllarda pelerin de vardı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama böyle çizgi filmlerde falan da gördüğümde pelerinli hemşireler çok ilgimi çekerdi, çok özenirdim. Ee, evde kendi kendime kartondan böyle kendi çapımda şapka gibi, kep gibi bir şeyler yapıp üstüne ay yıldız yapıp kafama geçirirdim.
Çok güzel.
Yani hep içimdeydi, hep özendiğim bir meslekti ama tabii çocuk aklıyla zor yönlerini göremezdim o yaşlarda.
Hı hı.
Nitekim artık e, herhalde o içgüdüsel hislerim de beni biraz yönlendirdi.
Hı hı.
Ya da artık bilmiyorum, biraz da kadercilik mi, alnımda mı yazılıydı?
<laughs>
<laughs> Yani e, lise son sınıfa gelip tercih yapma zamanı geldiğinde de hocalarım da e, yönlendirmesiyle, ama dediğim gibi tabii ki ben istemeseydim hiçbir şekilde git, o, bu mesleğin içine girmezdim.
Hı hı.
Ben de istedim. Hayat da beni e, bu mesleğe yönlendirdi ve gerçekten de severek çalışıyorum.
Çok güzel. Yani zaten sanırım isteyerek yapılmazsa bu iş.
Zor. Çok zor.
<laughs>
Maalesef. <laughs> Zor bir meslek.
Çok güzel.
Ee, dediğim gibi gerçekten profesyonel olmak e, çok önemli bizim meslekte.
Hı hı.
Çünkü e, hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Doğrudur.
E, yani bu yasal boyutları var. E, çok şeylerle karşılaşıyoruz. O yüzden profesyonel olmak gerçekten çok önemli.
Doğru. Peki size iki sorum daha var. Bir, iyi ki hemşire oldum dediğiniz bir an var mı? Yani öyle bir olay oldu ki işte bu meslekteyim. Evet, iyi ki bu meslekteyim dediğiniz.
Oldu. Ee, daha işe yeni girdiğim yıllardı. Ee, bir hastamız vardı ve arrest oldu, kalbi durdu.
Hı hı.
C P R yaptım.
Hı hı.
Hemen fark ettim, C P R yaptım ve hasta döndü.
Ah, <laughs> çok güzel.
Orada e, tabii ki tek başıma değildim. İki kişi birlikte yaptık dönüşümlü ama o hastayı döndürdük. Yani orada böyle dedim ki iyi ki hemşire olmuşum. <laughs>
<laughs> Peki tam tersini soruyorum. <laughs> Bu mesleği nereden seçtim dediğiniz. <laughs> Böyle sizi hoş hissettirmeyen bir şey oldu mu?
Yani bizim, e, benim bu meslekte en çok e, zaman zaman beni isyan ettiren şey gece nöbetleri. Bazen gerçekten e, <laughs> yani o da neden dolayı?
Hı hı. <laughs>
Bir ailemin ve bir çocuğumun olmasından dolayı. Yani en çok hani birkaç kez böyle çok isyan ettiğimde yeni doğum yaptığım zamanlarda küçük bebeği işte bırakıp gece işe gitmek, gece uyanacak işte emzirme, sütü falan.
Hı hı. Hı hı. Gelmek.
Yani o zamanlar biraz isyan ettiğim oldu. Ama yani zamanla insan alışıyor. Her şey insanlar için zamanla alışıyoruz. Yani e, her mesleğin zorlukları var. Yani bugün sadece hemşire değil, hekim kadınlar da var.
Tabii.
Onlar da aynı yoldan yürüyorlar.
Tabii.
Ee, başka meslek gruplarında da vardiyalı çalışan kadınlar da var. Ee, bilmiyorum ben İyi ki, iyi ki, iyi ki hemşire olmuşum.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Peki hemşire olmak isteyen arkadaşlarımıza söylemek istediğiniz son cümleleriniz var mı acaba?
Ee, söyleyeceğim en kendimce en güzel şey herhalde hep öğrenci kalsınlar. Hiçbir zaman oldum demesinler. Çünkü oldum diye bir şey yoktur. Benim gözümde tabii ki nacizane. Hayatta özellikle hemşirelik mesleğinde hep öğrenci kalsınlar. Hep öğrenmeye, e, gelişmeye, ilerlemeye açık olsunlar. Hiç durmasınlar. Tıp ilerliyor, e, hayat koşulları değişiyor. Bence hep öğrenci kalsınlar.
Çok teşekkür ederiz Gizem Hanımcığım, bize bu güzel bilgileri verdiğiniz ve en samimi şekilde düşüncelerinizi paylaştığınız için.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.